Merhaba, Çift Pota'ya hoş geldiniz. Kaan Kural'la birlikte Avrupa Kupalarını ve N B A'yi konuşacağız. Ya bundan sonra Uğur Karakullukçu gibi hiç böyle merhaba falan demeden ha diye gireceğim. <laughs>
<laughs>
Böyle ortadan bir muhabbet yap...
Abi şöyle söyleyeyim, kılavuzu karga olanın değil mi?
Öyle oluyor biraz da yani <laughs> konvansiyonel şeyleri bir kenara bırakıyoruz bundan sonraki dönemde.
<laughs>
Ee, Kaan abi, Euro Cup'la başlayalım.
Başlayalım.
Bir tane erteleme maçı söz konusu malum, işte e, Darüşşafaka'nın Virtus Bologna ile oynayacağı maç koronavirüs tehdidi nedeniyle e, ertelendiği gibi yeri de değiştirildi. Belgrad'a alındı ve e, bu akşam oynanacak maç. Zaten hani maçın niteliğinden, final maçı olmasından daha önce bahsetmiştik. Yani elbette e, iç sahada oynanacak olması da Darüşşafaka için önemli bir avantajdı ama maalesef o avantaj ortadan kalkmış durumda. Hani burada maçın Belgrad'a alınması da tamam, yerinin değiştirilmesini anlayabiliyoruz ama Belgrad'a alınması, Djordjevic'in memleketi Belgrad'a alınması, Teodosic'in memleketi Belgrad'a alınması, o işte yani bir dakika ne oluyor dedirten bir durum.
Djordjevic'in, Teodosic'in. Aynen öyle, aynen öyle.
Ve yani iç saha avantajı varken tam, tamamen deplasman demeyeceğim ama hani yüzde yüz tarafsız sahada diyemeyeceğim bir ortama bir anda da Darüşşafaka düşmüş oldu.
Eğer sorsan Virtus Bologna, Bologna dışında nerede oynamak istiyor desen herhalde Belgrad derler. Yani onlar için en önemli ikinci ev sahibi avantajı gibi oluyor. Bu hayli tuhaf. Yani hakikaten çok tuhaf. Ee, yani Uleb'in bu tercihi de bayağı saçmalık bence ama hani bazen bu tip konularda ne, ne tip şeylerin döndüğü de apayrı bir tartışma konusu. İşte Virtus Bologna'nın tekrar ayağa kalkması falan çok önemli İtalya için. Çünkü Virtus Bologna yani belki de İtalya'nın en bir numaralı basketbol markası.
Hı hı.
Belki ekonomik olarak çok güçsüzleştiler son yıllarda ama çok önemli bir marka olduğu da kesin. Şimdi Teodosic de falan tekrar ayağa kalkmaya çalışırken. Neyse hadi komplo teorilerini bir tarafa bırakalım ama hiç uygunsuz oldu bence Belgrad'a alınması. Darüşşafaka Almanya istiyordu. Galiba Almanya hükümeti çok istememiş. Ee, İtal- onlar da İtalyanların gelmesini çok istemiyor.
Hı hı.
Ama yani seçimler arasında Belgrad'ın da bence hani devre dışı bırakılması lazımdı bu şey iki takımın dinamiğinden dolayı. Ha maça gelirsek e, tabii bir kere her şeyden önce yani koronavirüsün dünya üzerindeki etkisi ve tehlikesi her şeyden önemli tabii. Ama işin sportif yansımasına bakarsak, yoksa e, bu maçın hani zaten olay Türkiye hükümetinin aldığı bir karar yüzünden böyle oldu.
Evet.
Türkiye hükümeti İtalya'dan e, Türkiye'ye olan seyahatlerde on dört günlük karantina e, bekliyor. Yani on dört gün boyunca e, İtalya'da kalmış insanların Türkiye'ye girmesine izin vermiyor. O yüzden oynanamıyor zaten maç. Hani bu sağlık açısından çok doğru bir hareket. Fakat sportif yansıması Darüşşafaka'ya çok büyük bir e, talihsizlik olarak yansıdı. Yani son maça gelmişsin, çıkma maçını oynayacaksın, evinde oynayamıyorsun.
Fakat iki takımın formuna bakarsak evet Virtus hani çok öyle göz alıcı olmasa da ayağa kalkmaya çalışan bir takım kurdu. Ve sezon içinde de istedikleri seviyede olmasa da biraz hani hafif toparlayarak da olsa, tökezleyerek de olsa iyi gidiyorlardı. Ve bu tip hedef maçları oynayabilecek oyuncuları başta yani Teodosic var. Zaten bu maçlar için kurulmuş bir takım. Darüşşafaka ise sezon başından itibaren yükselen bir formla geliyor. Özellikle bu topa baskı üzerinden kurguladıkları oyunla rakipleri inanılmaz bozuyorlar. Ha hücum anlamında hala çok ciddi bir istikrarları, çok ana atıcılarından istedikleri performansları çok alamadıklarını görüyoruz. Ee, zaman zaman istedikleri yani aynı hücum performansını çok tutturamıyor Darüşşafaka. Ama savunma baskısı üzerinden kurguladıkları oyunu tamamen oturtmuş durumdalar. Ve bu aslında Virtus Bologna'ya ters gelen bir oyun.
Hı hı.
Virtus Bologna daha rahat atmosferde, yani iki tarafın birbirini çok fazla yıpratmadığı, çok baskı altında olmadığı atmosferlerde çok daha iyi oynuyor. Bu yüzden evet Virtus daha kaliteli bir kadro gözükse de şu anki oyun seviyeleriyle ve oyun stilleriyle ben Darüşşafaka'yı çok az farkla favori görüyordum. Ama şimdi Belgrad'a gelin, gidince maç işin rengi biraz değişti. Ee, yani Darüşşafaka'nın hala stil, e, oyun stili olarak bir avantajı var ama herhalde Virtus'un çok çok az şeyde olsa e, bir avantaj yakaladığını söyleyebiliriz.
Yani burada iç sahada gösterebileceğin bir sertliği mesela aynı şekilde o maça taşıyabilmen e, ve hakem düdüğünün aynı şekilde aynı oranda olması biraz ortadan kalktı o ihtimal maalesef.
Doğru, doğru, doğru.
Yani tabii sahada göreceğiz belki, çok böyle varsayımsal konuşmamak gerekiyor ama ortada böyle bir durum da var.
Ee, hakemlerin üzerindeki etkisi dışında burada o baskıyla rakibi boğma etkisi seyirciyle birlikte daha da artan bir etki yaratıyordu.
Tabii ki, tabii ki.
Yani onu da bulamayacaksın mesela.
Öyle. Yani Euro Cup'ta tabii bu arada yani sezonun aslında top on altının bu bölüm işte bu maç dışında geride kaldı. Ee, Galatasaray elendi. Zaten şansı çok hani e, düşük bir şanstı.
<laughs> Büyük bir mucizeydi. Yani e, Galatasaray Rytas deplasmanında kazanacak, Monaco'da yenilecek ve iki maçın toplamında altmış fark olacaktı. Yani hani, eh.
Tofaş da bu arada Unicaja Malaga'nın ardından ikinci sırayı aldı grupta, İspanyol grubunda. Zaten hani Tofaş'ın da ne kadar önemli bir başarı elde ettiğinden bahsettik.
Kesinlikle.
Son maçında kazandı.
Kesin. Kesinlikle.
Ve ikinci sırayı aldı Tofaş'ta. Hani ilerleyen dönemi zaten konuşacağız ama şu anda tamamlanması gereken.
Prometheus'la, Prometheus'la eşleşti. Yunan ekibiyle.
Ee, şu anda tabii Darüşşafaka Virtus maçını bekliyoruz. Başarılar diliyoruz ama maalesef çok önemli bir avantajı.
Hmm. Gruptan çıkmayı başarırsa Darüşşafaka Monaco ile eşleşecek ki o turu geçme ihtimali gayet yüksek.
Hı hı.
Yani e, bakalım. En önce bu maçı geçsin de.
Ya zaten evet <laughs> şu maçı bir atlatalım. Ya tabii ki maçlar sahada kazanılıyor da Virtus hakikaten Euro Cup'ta eşleşebileceğim birçok takımdan şu anda daha iddialı, daha iyi durumda bir takım.
E, diyelim ve Euroleague'e geçelim.
Geçelim.
Çift maç haftası oynanıyor. Normalde perşembeleri önümüzdeki maçları konuşuyoruz ama tabii e, dün oynanan maçları biraz konuşacağız. Onlar ışığında önümüzdeki maçları değerlendireceğiz. Fenerbahçe Kızıl, e, Kızıl Yıldız'ı yendi ve hani Kızıl Yıldız da tabii playoff e, mücadelesi içindeki takımlardan biri. Fakat yani yine istikrarsız bir performans söz konusu Fenerbahçe tarafından baktığımızda. Valencia maçından bu maça baktığımızda neredeyse gece ile gündüz gibi. Çünkü Valencia'da çok hücum performansı üst düzey olan, inanılmaz şut atan ve topu da çok iyi dolaştıran, çok iyi paylaşan bir Fenerbahçe.
Aynen.
Kızıl Yıldız karşısında bu defa çok ciddi bitiricilik problemi yaşadı. Ve benzer o maç sonu kriz, kriz halini maalesef bir kez daha gördük.
Son beş maçına bakalım Fenerbahçe'nin. Real Madrid, Galatasaray, Valencia, Afyon Belediye ve Kızılyıldız. Bu maçlar arasında diğerlerinden farklı gözüken tek maç Valencia maalesef. Ya Valencia maçında tıkır tıkır oynayan, müthiş bitiricilik gösteren, akıl almaz yüzdelerle oynayan, oyunda hiç sıkışmayan bir Fenerbahçe varken diğer maçlarda yani hücumda bir türlü ilerleyemeyen, korkunç zorlanan, Galatasaray'a, Real Madrid'e yenilen, Afyon Belediye'ye yenilecekken Afyon Belediye'nin büyük ikramlarıyla kazandığı, keza son Kızılyıldız maçında da yani kız, yani Kızılyıldız daha kötü olduğu için kazandı Fenerbahçe. Bu kadar basit yani. Son üç buçuk dakika Kızılyıldız sayı atamadı. altmış beş altmış üç bitti zaten maç. Ee, yani daha iyi bir gününde biraz daha iyi, biraz daha bir şeyler gösteren bir Kızılyıldız olsaydı Fenerbahçe bu maçı da kaybedecek. Neyse son topta ilk defa maç kazandı. Son topta sürekli kaybetmek yerine bir kere de şans Fenerbahçe'ye gülsün diyorsun. Ve sonuçta e, <laughs> bu dönemde iyi basketbol beklemek lazım. Sonuç almak lazım deyip hani bir kenarda unutmak lazım. Çünkü unutmak zorundasın, hemen bir önünde bir tane daha çok kritik bir randevu daha oluştu bir anda.
Hı hı. Hem de deplasman.
Hem de deplasmanda Himki'ye karşı. Şimdi Fenerbahçe'nin benim yani bazı sorunlar çözülecek derken yeni yeni tuhaf sorunlarla boğuşmaya başladı Fenerbahçe. İnanılmaz rebound veriyor Fenerbahçe son dönemde. Yani bu ta Real Madrid maçı, hani Real Madrid maçı o kadar göze çıkmadı çünkü çok, çok açık farklı bitti. Ondan sonraki bütün maçlarda böyleydi. İlginçtir, Valencia maçı bunun istisnası, hani o kadar vermediler ama Galatasaray maçı da öyle, Kızılyıldız maçı da öyle. İnanılmaz rebound veriyor Fenerbahçe.
Ya Valencia maçında da rebound olmadı. Problem belki orada.
Evet, o, ben sürekli attığı için ben. Ya da işte Valencia'da attı yani, hani çok savunma rebound problemi de olmadı. Ama bu maçta çok rebound oldu ve çok rebound verdi Fenerbahçe. Yani e, ki hani geçtiğimiz yıllarda herhangi bir sorun, yani rebound anlamında çok güçlü bir takım değil Fenerbahçe ama sonuçta disiplinli olduğu için hiçbir zaman rebound sonunda sorun da yaşamıyor. Ki zaten reboundu genelde dengeli götürmek e, mümkün oluyor. Yani çok ciddi üst düzey müsabakalarda öyle ciddi rebound farklarını çok nadir görüyorsun zaten. Ama gerek Galatasaray Lig maçını düşünsen, gerek Afyon maçında da biraz vardı ama gerek bu maçta inanılmaz hücum reboundu vermeye başladı Fenerbahçe. Ve bu yeni çıkan bir sorun bir de karşısına. Şimdi Himki deplasmanına gittiği zaman Himki çok rebound konusunda tehdit eden bir takım değil ama çok yüksek tempoyla oynayan bir takım. Çok çabuk atan bir takım. Ve eğer Fenerbahçe Böyle sıkışık hücum edecekse, böyle biraz çarkıfelek gibi, piyango gibi hücum edecekse yetişmesi çok zor.
Hı hı.
Şimdi bu maçın özelinde e, Valencia maçıyla bu maçı kıyaslarsak Valencia maçında işte De Colo'nun bir numaralı oynadığı olduğu oyun çok verim vermişti. Bu maçta Sloukas yoktu. Şimdi Sloukas'ın olmasının bir sürü problem yarattığını biliyoruz. Sloukas topu çok öldürüyor. Oyun takım çok yavaşlıyor, oyundan düşüyor. Ama Sloukas oyunu olmadığı zaman da bir şey üretilemiyor bu sefer. Gene yani Valencia maçındaki gibi De Colo'nun bir numara olduğu çok verim vermişti. Bu sefer hiç öyle bir şey olmadı yani. Hiç, yani hücumun başından sonuna kadar çok küçük ikişer üçer dakikalık periyotlar hariç Fenerbahçe hücumu yani resmen kumda koşmaya benziyordu.
Bunu aşmak için mesela Bobby Dixon'ı kullanmak durumundasın ki Bobby Dixon şut e, performansıyla biraz katkı verdi ama Bobby Dixon oynattığında farklı sorunlar ortaya çıkıyor. İşte onun fiziğinden, fizik yetersizliğinden rakibin bir avantaj elde etmesi gibi bir problem ortaya çıkıyor. Ki zaten işte pota altındaki rebound probleminden sen bahsettin. Onu biraz katlamış oluyorsun. Nando De Colo'ya daha fazla rol vermek durumunda kalıyorsun ama bu Sloukas'la yaşadığın problemlerin benzerini pekala ortaya çıkarabilir. Yani sürekli böyle bir açmaz gerçekten Fenerbahçe için söz konusu oluyor.
Ya hani var olan delikleri kapatalım derken bu rebound problemi nereden çıktı ben onu hiç çözemebilmiş değilim bu arada.
Ya orada da işte şimdi bunda tabii ki birçok oyuncu, yani tek bir oyuncuya çıkarılacak bir fatura yok ama her oyuncudan gelen bir e, farklı problem söz konusu gibi. İşte Derrick Williams mesela çok reboundda konsantrasyon kaybedebiliyor. Malcolm Thomas beşle, belli eşleşmelerde kısa kalıyor. Jan Vesely maalesef kötü bir dönemde. Ee,
Ve zaten Vesely hiçbir zaman ya kötü değildi ama hiçbir zaman iyi bir reboundçu da olmadı zaten.
ama Jan Vesely'nin normalde yani yüzde yüz bir Jan Vesely'yi düşünürsen onun sahada olduğu bölümde kendisi reboundu domine etmese bile e, rakibin de domine etmesine engel olacak bir fiziksel şey.
Şey de oluyor tabii. Ön tarafa ayrılan kaynaklar, yani ön tarafta yapılan ikili sıkıştırmalar arka tarafa çok oyuncu kaçmasına sebep olduğu gibi rebound konusunda da pozisyon almayı da çok zorlaştırıyor. Onun da büyük katkısı var ama en azından onu bir şekilde bertaraf etmişti Fenerbahçe şu, şu son altı yedi maçlık sürece kadar.
Evet ve yani senin de söylediğin gibi şimdi Himki deplasmanı çok farklı profilde bir maç olacak Kızıl Yıldız'a göre.
Hı hı.
Yani deplasmanda Himki'yi yine böyle altmışlarda falan tutmak ha, olur mu? Olabilir belki ama bugünden baktığında şu saatte sabah saatlerinde düşündüğümüzde işte Perşembe günü çok da şey değil. Gerçekçi bir senaryo gibi gözükmüyor. Yani bir şekilde tekrar hücumu Valencia deplasmanındaki ölçüde olmasa da Fenerbahçe'nin bir yerlerden bulması gerekiyor.
Kesinlikle. Yani e, O maçı yetmişlerde altmışlarda kazanamayacağının farkında olmalı Fenerbahçe. Ha tabii ki Himki yüksek tempo oynadığı için Fenerbahçe'nin de skor üretmek için daha fazla fırsat olacak. Bir kere hem başta possession sayısı artacak, daha savunma güvenliği düşecek ama şimdi öyle bir durum oldu ki Fenerbahçe Kızılyıldız maçını öyle ya da böyle kazandığı için altıncılık ihtimali çok net belirdi.
Hı hı.
Çünkü Panathinaikos'un kalan takvimi inanılmaz zor. Artı haftaya İstanbul'da Panathinaikos'la oynayacaklar. Yani altıncı sıra ihtimali belirdi. Fakat altı on bir arası o kadar birbirine yakın ki artık hata payı da bir, taraf, bir taraftan fırsat doğduğu gibi bir taraftan da hata payı azalmış durumda.
Hı hı. Tabii yani oradan oraya sekme durumu her takım için geçerli burada.
Ha.
Hakikaten e, çok kalabalık yarış. Ve yani işte hem yoğun maç trafiği hem bu kadar istikrarsızlık söz konusuyken bir günden bir güne tahmin yapmak çok daha güç hale geliyor.
Ve istikrarsızlık dışında yani daha uzun süre daha kaliteli oyun bekliyorsun Fenerbahçe'den ve hani dediğim gibi yani Valencia maçı, keşke Valencia maçı şey olsaydı, referans noktası olsaydı ama son beş maça baktığımız zaman e, e, Valencia maçı ve referans değil, istisna durumunda kalıyor.
Mutlaka. Evet. Ee, Efes de Maccabi deplasmanındaydı ve mağlup oldu bu kez Anadolu Efes. Yani aslında pazartesi günü de konuştuğumuz gibi bu noktada zaten mağlubiyetin çok bir e, zarar verici tarafı yok Efes açısından. Olacaksa da burada olsun diyoruz neredeyse.
Ve ya çok inandığım bir şey değil benim normal şartlarda ama abi nihayet yenildi diyeceğin bir mağlubiyet varsa budur. Çünkü abi on dokuz maçın on sekizini kazanmış, e, pardon on yedi, on sekiz maçın on yedisini galiba, on iki maçı deplasmanda üst üste kazanmışsın. Bu bir artık gereksiz bir şey yaratmaya başlıyor, baskı. Ondan bir yerde çıkın. Bir, bir tane kötü maçın olmalı.
Seni daha ciddi bir hedef haline de getiriyor yani.
Evet. Ve kendi üzerine de gereksiz bir baskı ediniyorsun yani.
Aynen. Ee, ve yani aslında oyunu değerlendirirsek, çünkü bu noktada Efes için sonucun dediğimiz gibi çok bir götürüsü yok. Fakat oyunu değerlendirirsek e, yine zor şartlar söz konusu Efes için. İdealden uzak şartlar söz konusu. E, Maccabi sezonun en iyi takımlarından biri. Evinde oynuyor. Sana göre çok daha e, maça yüksek motivasyonla yaklaşmış durumda.
Onların çok ciddi dördüncü lig şeyi var, yarışı var çünkü.
Ve yine maçı sona, sona götürebiliyorsun. Yani bunlar işin pozitif tarafları.
Ve o ve o salonda, o atmosferde felaket bir ilk çeyrek oynadıktan sonra sakatlıktan dönen Larkin'den sezon standartı performansını çok azını aldıktan sonra
Evet. Çok zaten yirmi dakika mı on dokuz dakika mı ne oynayabildiler ki?
gene maç topunu onunla kullandın ama olmadı.
Hı hı. Ee, ve yani tabii şunlar öne çıkıyor. Efes dokuz asist yapabildi galiba maç genelinde. Yani bu sezon Efes'in top dolaşımının en kısıtlandığı maçlardan biri oldu. Maccabi zaten e, ligin en iyi savunma takımlarından biri. E, bunun yanında Dunston'ı da işte bu periyotta, hani Dunston da döndü ama henüz yani tam olarak döndü denemez. Çok da kısıtlı süre alabildi. Ve Dunston'ı, yüzde yüz bir Dunston'ı Efes'in işte en çok aradığı maçlardan biri oldu mesela. Othello Hunter pot altını domine etti.
Evet.
Orada işte Dunston, Dunston'ın fizikselliğini arıyorsun.
Aynen. Ama bu mağlubiyet bence yani Hayırlı demek istemiyorum ama bir yerde gelmesi gerekiyordu. Çok büyük problem değil ama bundan sonrası için işte artık Larkin, Dunston'ın tekrar maç ritmi kazanması, Larkin'in tekrar fiziksel olarak toparlan bekleyip son düzlükte zaten kalan en zor maçıydı Efes'in. Aynı ritmi kaybetmeden sezon boyunca sürdürdüğü ritmi sürdürerek e, birinciliğe ulaşmasını bekliyoruz. İşte onlar da e, Cuma günü tekrar ikinci maçı oynayacaklar. Çift hafta, çift maç hafta.
Olympiakos'la.
Olympiakos. Bu arada Olympiakos çok önemli bir çıkışta.
Hı hı.
Çok iyi durum, yani çok daha iyi duruma geldiler. E, derbiyi kazandılar. Panathinaikos galibiyetiyle çok moralli geliyorlar. Normalde yani bundan iki hafta, üç hafta öncesine baktığımızda Olympiakos maçı çok daha kolay gözüküyor. O kadar kolay olmayacaktır. Çok e, çıkışta bir Olympiakos geliyor. Ama Olympiakos'un oynadığı oyunun Efes'e ters gelme ihtimali çok düşük. E, Maccabi'nin belli avantajları vardı Efes'e karşı kullanabileceği ama Olympiakos'un çok düşük, çok ekstra bir gününde olması lazım. E, ben Efes'in o maçta çok çok net favori olduğunu düşünüyorum. Bir de mağlubiyetten sonra Efes'in çok daha iyi reaksiyon vereceğini düşünüyorum o maça.
Yani Maccabi'nin ters gelme durumundan bahsettin. Sezon boyunca bunu herhalde bir C S K A Moskova için söyledik. Yani hani Real Madrid ve Barcelona gibi kadrosuyla zaten farklı yerde duran takımları bir kenara bırakırsak ters gelme babını e, C S K A ve Maccabi biraz daha farklılaşan takımlar.
Doğru, doğru.
Çok sertleşebiliyorlar işte. E, Maccabi dediğimiz gibi çok iyi savunma takımı ama Olympiakos'taki kimlikte değil şu anda.
Eskide, eski kimliğinden çok uzakta.
Yok, o iki bin on iki iki bin on üç falan döneminden bahsetmiyoruz çünkü burada.
Ama ivmeyle geliyor Olympiakos, onu söyleyelim.
Evet, ona dikkat etmek gerekiyor. Peki e, N B A'ye geçelim. on yedi dakikaya gelmişiz yaklaşık. N B A'de de derbi haftası mı diyelim, büyük maç haftası mı?
<laughs> Zirvedekilerin kapışması.
Hafta sonu daha doğrusu ve böyle biraz e, onları şey yapacağız.
<laughs>
Karma yapıp bir ondan bir ondan konuşacağız. Mesela Lakers'ın önce Milwaukee ardından Clippers'la maçı var. E,
Bu arada Milwaukee Clippers, Lakers, Milwaukee ve Clippers şu an itibariyle, bugün itibariyle şampiyonun üç büyük ve en büyük üç favorisi. Ve birbirleriyle oynayacaklar arka arkaya. Daha doğrusu Lakers ikisiyle oynayacak arka arkaya.
e, şeyde Clippers da Houston Rockets'la oynuyor. E, Milwaukee Phoenix'le oynuyor galiba. <laughs> Şey, onu çok saymıyorum yani Cuma'dan sonra. Bu sabah da Indiana ile oynamışlardı. Yani bizim konuşacağımız işte Lakers'ın iki maçı ve Clippers'ın da Houston maçı, biraz böyle dediğimiz gibi karma yaparak. Ya istersen bu gece olması nedeniyle Clippers Houston'la başlayalım. Oradan e, Lakers Milwaukee ve Clippers Lakers'a L A derbisine geçeriz. Clippers iyi bir ivme yakaladı tekrar. Sakatların dönmesiyle birlikte.
Çok iyi hem de.
Ya iki üç maçı çok iyi hücum performansıyla kazandılar. Ama son Oklahoma City Thunder maçında da bu defa savunmayla kazandılar. Yani orada olağanüstü hücum etmediler. Ve Clippers burada yine biraz yumruğu masaya vurup işte biz tam kadro olduğumuzda böyle bir takımız mesajını veriyor dışarıya. Ha, Philadelphia'nın eksik olması gibi avantajları da oldu bu dönemde ama e, Yani sonuçta zaten Clippers'ın yüzde yüzündeki gücünü biliyoruz.
Milwaukee, Lakers ve Clippers şampiyonun en büyük üç adayı olarak gözüküyor. Ama burada bütün işleri karıştırabilecek, çok farklı işler yaparak e, rakipleri çok e, ters köşeye yatıran bir Houston takımı var. Yani beş kısalı düzenli oynuyorlar.
Aha.
E, New York mağlubiyetini bir kenara bırakırsak bu arada çok önemli galibiyetler aldılar arka arkaya. Boston'ı deplasmanda yendiler. Le, e, Lakers daha önce yenmişlerdi bu kısa beşe döndükleri zaman. Ve e, şimdi işte bu dört maç, daha doğrusu bu dört takım aralarında yapacakları dört maça bakarsak stil farklı, yani o takımların kalitesinden farklı olarak dördü de çok farklı stilde oynayan takımlar ve çok farklı kimliklere sahip takımlar. Şimdi kimlikler karşı karşıya geldiğinde takım kalitesinden farklı eşleşmelerin hangisinin dikte edeceği, yani hangi, şimdi bazı tarafları çok güçlü, bazı tarafları daha zaaflı. Hangi güçlü tarafların ağır basacağı, hangi zaafların daha kapatılabileceği ve öne çıkacağı öne, e, belli olacak. Şimdi mesela Houston için bence en büyük test Los Angeles Clippers. Çünkü Milwaukee'ye karşı da, Lakers'a da karşı, yani diğer iki takımla da oynuyorsa başka avantajları var. Bu avantajları çok daha net kullanabiliyor Houston ki Lakers maçında gördük bunu. Ee, yaklaşık yirmi gün kadar önce oynadıklarında. Fakat Clippers'a karşı Clippers'da gerçek bir sağlam pivota sahip olmadığı, görece daha kısa oynayabildiği ama kanatta çok iyi savunmacı ve çok güçlü oyunculara sahip olduğu. Gene bir numara noktasında çok yırtıcı ve yıpratıcı, yani daha doğrusu Patrick Beverley, Kawhi Leonard, Paul George üçgeninde inanılmaz bir savunma yaptığı için Houston'ın en azından teorik olarak panzehir. Yani Houston'la kimse eşleşemiyor ama eşleşebilecek bir takım varsa o da e, e, Clippers olmalı.
Clippers.
Bunun provasını geçtiğimiz hafta Boston'da yaptılar. Boston'da çünkü Clippers'a çok benzeyen bir takım. Ki o maçta uzatmaya gitti falan, çok karışıktı ama kazanmayı başarıyorsun. Ama Clippers onun geliştirilmiş versiyonu.
Hı hı.
Yani Boston'ın geliştirilmiş daha tecrübeli versiyonu. Bir numarada daha sert savunma yapan bir Patrick Beverley'e sahip versiyonu. O yüzden Houston için mutlak test bu. Yani Houston herkese sürpriz yapabilir ama Clippers'a yapamaz kolay kolay. Keza Clippers cephesinden bakarsak da bundan yaklaşık on beş gün kadar önce gene çok tuhaf bir mağlubiyet aldılar. Sacramento mağlubiyeti miydi neydi? Ee, Kawhi Leonard bayağı normalde pek öyle demeç falan vermeyi sevmez. Bizim artık şampiyon havasına girmemiz lazım yani dedi. Tamam elli maç güldük eğlendik. Beyler hadi güldük eğlendik olmaz bu kadar dedi. E, nitekim Paul George da tam o sırada döndü. Ve ilk iki maç biraz teklese de şimdi tam sağlıklı gözüküyor.
Ritim buldu o da. Evet.
Patrick Beverley de döndü. O da hani yüzde yüz sağlıklı olmasa da iyi gözüktü daha çok. Marcus Morris işte şey eklemeleri, Reggie Jackson eklemeleri, eklemeleri yerleşti.
Jackson.
Ve gerçekten şampiyonluk havasına girmiş bir Clippers görüyoruz son üç dört maçtır. Bu işte Clippers'ın son düzlükte gaza bastığı düzlük. Bu ama test Clippers'dan çok Houston için bir test olacak bu geceki. Ve ben açıkçası Houston eğer bu maçta diş geçirebilirse, ki geçirebileceğini zannetmiyorum. Clippers çünkü onlara gerçekten çok problem çıkaracaktır. Yani Clippers mutlak favori gibi görüyorum ben. Ama bu maç e, en son ve en büyük testi Houston'ın.
Test demişken e, öbür tarafa geçtiğimizde de bence hafta sonu Lakers için ciddi bir test. Yani kendileri bunu ne kadar bu şekilde görüyor emin değilim.
Kesin.
Çünkü Batı Konferansı'nda çok rahat lider Lakers. Yani belki oyuncular arasında ya ne testi, yani biz yolumuza bakıyoruz işte gibi de bir hava hakim olabilir. Ee, ama bir taraftan da yani bu Batı Konferansı'ndaki rahat liderliğin örttüğü bir durum var Lakers için. Lakers bugüne kadar bu sezon kendi seviyesinde, kendileri kadar şampiyonluk favorisi olan takımlara karşı oynadığı maçlarda iyi sonuçlar alamadı.
Hı hı.
Milwaukee'ye farklı yenildi. Philadelphia'ya deplasmandaki maçta farklı yenildi ki iki gün önceki maçta tam maç sayılmaz. Philadelphia'nın çok önemli B takımı oynadı Philadelphia'nın.
Philadelphia'nın B, B takımı gelmişti.
E Boston Celtics'e deplasmanda farklı yenildi. E, Clippers'a ikide iki yenilmiş durumda şu ana kadar.
Houston'a yenildi en son. Yenildi.
Zaten bunlardan başka çok da fazla aday da yok. Ciddi şampiyonluk adayı diyorsak. Yani bu maçların hepsini, hemen hepsini kaybetmiş bir Lakers var. Şimdi içeride Milwaukee ile, sonra da dışarıda ama içeride çünkü <laughs> Staples Center'da oynanacak Clippers'la oynuyorlar üç gün içerisinde. Hatta iki buçuk günde iki maç diyebiliriz. Çünkü ikinci maç erken saatte. Bu Lakers için playoff'tan önceki tek ciddi test belki. Kalan tek ciddi test. Ama bunları da eğer kazanamazlarsa playoff'a çok ciddi soru işaretleriyle girecek Lakers. Çünkü belli e, problemleri var Lakers'ın. Sezon başından beri de onları konuştuğumuzda hep bahsettiğimiz gibi. Milwaukee'de Clippers'ta o eşle, e, Lakers'ın başlıca iki problemini ayrı ayrı test eden takımlar. Bir tanesi şey, Lakers içerisi kapandığında nasıl şut atacak?
Hı hı.
Çünkü Milwaukee'ye karşı başka birçok takıma karşı söz konusu olan fiziksel avantajın söz konusu değil Lakers olarak.
Hı hı.
O zaman nasıl şut atacağın çok önemli hale geliyor. İlk maçta hatırlarsın, hatta galiba yayında birlikteydik. Çok kötü şut atmışlardı Milwaukee'de.
Ve Milwaukee'nin stratejisi tamamen belli şut, belli şütörleri ama.
Şutu vermeye. Tabii.
Belli şütörleri tamamen al at abi korkma deyip içeriye gömülmeye dayalı.
Yani o cezayı kesebilecek misin? Clippers'a gelince de o da Lakers'ın ikinci büyük e, zayıflığına direkt vurabiliyor. Fizikli kanat oyuncusu. Yani Clippers'ta işte şey, Daniska'sı var onların.
Aynen öyle.
Paul George'la, Kawhi Leonard'la. Ee, Lakers'ta onları savunacak oyuncuyu LeBron'u da direkt bu oyuncuların üzerine vermediği için en azından ağırlıklı sürelerde bulamıyor. Şimdi nasıl eşleşeceksin bu oyuncularla ve Paul George e, ve Kawhi Leonard sana hasar verdiğinde nasıl bunun altından kalkacaksın?
Keza o oyuncular savunmada yapacakları etkiyi sen onları onlar hücumdayken aynı etkiyi yaratamayacaksın. Ama aynı zamanda burada şimdi abi her Ee, sorun bir de fırsat da yaratıyor bir taraftan da. Çünkü eşleş, yani takımların iyi ve zaaf ve e, güçlü yanları dedik ya. Milwaukee konusunu çok çok güzel özetledin. Oradaki şut performansı çok belirli olacak ama Milwaukee rakiplerin hemen hemen hepsi için geçerli bu.
Hı hı.
Hemen hemen hepsi için geçerli. Burada kritik başka bir nokta var. Giannis Antetokounmpo'yu şu ana kadar birebir de yavaşlatabilen tek oyuncu Joel Embiid oldu. O da bir maç için. Ve çoğu zaman birebir de yavaşlatıyor. Bunu ko- e, komple bir çabayla işte e, Giannis'in e, penetre kanallarını ikinci savunmacıyı yakın tutarak falan savunmaya başlıyor. Bu başka sorunlara yol açıyor. Milwaukee bunlardan yararlanacağını nasıl biliyor? Giannis paylaşıyor topu falan. Miami mesela perişan etti bu arada. E, korkunç iyi savundu Giannis. Fakat başkasında olmayan bir şey var Lakers'da. N B A'deki diğer hiçbir takımda olmayan bir şey var. Anthony Davis var. Ve Anthony Davis birebir de Giannis'i gerçekten boğa, yani ciddi anlamda yavaşlatabilecek bir oyuncu ki ilk maçta da bunu belli periyotlarda yapmıştı. Anthony Davis yaklaşık bir buçuk aydır falan çok, yani sağlık problemleri de var, artı kendini sakınması da var. Çok iyi gözüküyor. Ama Anthony Davis özellikle iki maçtır çok daha diri, çok daha istekli. Philadelphia maçını inanılmaz oynadı ya. Yani kariyerin en iyi maçlarından biriydi yani.
Hı hı.
Eğer aynı istekle oynarsa, bu maçın kazanılması kaybedilmesinden bahsetmiyorum ama yirmi dakika, yani Antetokounmpo'nun otuz iki otuz üç dakika oynayacağını düşünsek, onun yirmi dakikalık bir üzerinde birebir eşleşir ve bu eşleşmede gerçekten Giannis'i yavaşlatabileceğini gösterirse bu bir anda senaryoyu başka bir şeye dönüştürebilir.
Burada bir parantez açayım. İlk maçı hatırlarsın, Milwaukee Lakers maçını. Orada Anthony Davis e, yani Antetokounmpo ile iyi eşleşiyordu. Ama Antetokounmpo bu sezonki en acayip şut performanslarından birini göstermişti.
Doğru. Aynen öyle. Aynen.
beş üçlük mü ne attı hatırlamıyorum yani.
sekizde dört mü öyle bir şey? O acayip bir şey attı.
Öyle bir şey attı ve yani kapıyı oradan kırdılar zaten.
Evet, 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 evet. Yani bu maçın sonucundan daha bağımsız olan konu, Lakers bu maçta iyi şut atar kazanır mesela. Ama bu aman abi Lakers çözdü diyemezsin.
Hı hı.
Bunu hiçbir zaman bilemeyeceğiz yani. Ve o şütörlerin hangisine ne kadar güveneceğimizi de hiçbir zaman. LeBron da dahil buna. LeBron da da. Le, yani e, en güvenilir şutörün Troy Daniels'da onu oynatamıyordun işte.
Mutlaka.
Omar Cook'a mı güven? En güvenli şutör Omar Cook ama sahaya çıkaramıyorsun. Şu an Quinn Cook, aman Omar Cook nereden çıktı?
Şey, Quinn Cook. <laughs>
Pardon, Quinn Cook, özür dilerim. Son dönemde en iyi şutörden Anthony Davis bu arada. Biliyorsun yılbaşından beri yüzde kırk üçle üçlük atıyor.
Evet.
Şimdi ama yani bu bundan bağımsız Giannis'i yavaşlatabilecek bir silaha sahip olduğunu görürsen, yani Anthony Davis buna niyetli ve yapabileceğini gösterirse o bir cepte durur, ondan sonra sonuçtan bağımsız. Diğer maç bence Lakers için daha öncelikli ve daha kritik. Çünkü asıl büyük rakibi, yani finalden önceki rakibi ve aynı şehirde olması, işte iddiaları, Kawhi'nin sezon başında orayı tercih etmesi vesaire vesaire bir sürü envai çeşit konu varken artı Milwaukee'den daha fazla ameliyatlı yerine vuruyor Clippers. Yani Lakers'ın ameliyatlı yerine vurabilecek durumda. Lakers o ameliyatlı yerine vururken, yani işte fizikli kanat eşleşmelerinde sorun yaşarken maçı nasıl idare edebilecek? Çünkü iki maçı da kaybetti şu an kadar ki Clippers'ın çok iyi durumda olmadığı dönemde kaybettiği maçlardı. Çok daha iyi dönem durumda Clippers. Bu bence daha belirleyici. Buna nasıl önlem alacak?
Playoff'ta şeyi tahmin ediyoruz. Bütün maç olmasa bile önemli bir bölümde LeBron'un Kawhi ile eşleşmesi gerekecek.
Aha.
Kawhi zaten LeBron'u savunur. Yani o yeri adım atmaz. Ama LeBron'u, LeBron'u, Kawhi'yi LeBron'la savunmaya kalkışacak mı Lakers? Bu LeBron ne kadar yıpratacak, ne yapacaklar ama mecbur. Başka bir alternatif yok çünkü.
Hı hı.
Yani en tepeye ulaşmak istiyorsan bunu yapmak zorundasın. Bunu deneyecekler bu maçta. Gene playoff'a mı saklayacaklar? Ne olacağı, o maçta ne olup ne biteceği bence çok önemli bir gösterge olacak.
Artı Lakers mesela e, hatırlarsın ilk gün galiba. E, yani N B A'in ilk günüydü herhalde. Clippers Lakers oynuyordu.
İlk günü, ilk açılış günü.
Çok post üzerinden oynuyorlardı. Yani haliyle Lakers da fiziksel avantajını Clippers'a karşı sahaya dökmek istiyor. Ama ne kadar LeBron, Anthony Davis pick and roll'larını ortaya çıkaracaklar. Ben hep bir yandan da onu merak ediyorum.
Doğru.
Frank Vogel bunu ne ölçüde cebinde tutuyor? Mutlaka bir ölçüde playoff'a saklıyor ama bu maçta acaba biraz daha fazla gösterecek mi mesela? Çünkü bir önceki Clippers maçında, yani bir tane de arada ertelendi Kobe Bryant'ın ölümü sonrasında.
Ve
Bir öncekinde hatırlarsın Anthony Davis'i beş numaraya almıştı ciddi bir bölümde.
hı hı hı. Ki zaten Lakers, Lakers'ın final senaryosu o zaten abi.
Şey kısıtlanınca. Evet.
Yani Lakers'ın şampiyonluk yolundaki final senaryosu Anthony Davis'in beş olduğu senaryo. Bu iki maçın, yani şampiyonluk yolundaki en ciddi iki rakibiyle oynayacak maçın ilginç böyle bir ortak noktası da var. Evet, LeBron olağanüstü bir sezon geçiriyor. Bu takımın en, en önemli oyuncusu. Ama bu iki maçta da en önemli oyuncu Anthony Davis olacak.
Mutlaka. Evet, e, kader hafta sonu.
<laughs> Kader haftası geldi.
<laughs> Şampiyonluğun düğümü çözülüyor N B A'de.
<laughs>
Bakalım ne olacak hafta sonu oynanacak maçlarda e, ve tabii bu gece. Pazartesi hepsini değerlendireceğiz. Tekrar görüşmek üzere diyoruz. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.